Ailemizle TV.
Peki emzirme tekniği, pozisyon nedir? Doğru tutmak.
Şimdi bebek emmeyecektir.
Çünkü rahat etmezse de emmeyecek yani öyle de bir sorun var.
Şimdi bir kere emzirirken en önemli şey önce annenin rahat bir pozisyonda olması.
Hı hı.
Siz böyle ilk bebek eşyaları satırken her mutlaka bir emzirme koltuğu vardır. Benim eşim de oğlumuz olduktan sonra o emzirme koltuğunun ne işe yaradığını anladı. Çünkü hani ayağınızı uzatan uzun böyle rahat bir koltuk.
Tabii.
Hem de böyle bir koltuğa çok ihtiyaç var mı? Bu anne size bağlı. Önemli olan rahat bir koltukta belinizi destekleyerek, belki ayağınızı kaldırarak, belki kaldırmayarak, nasılsa.
Hı hı.
En önemli siz kendiniz bir rahat bir pozisyonda oturuyorsunuz. Ve rahat bir pozisyonda oturduktan sonra birkaç teknik var. Yani birkaç tutuş şekli var.
Hı hı.
Bunlar bir zaman sonra ben bu tutuş pozisyonlarını bilip bunlardan biri sizin en rahat pozisyonunuz olacaktır.
Hı hı.
Ondan sonra da o şekilde devam etmek. Bir tanesi klasik bizim bir yöntemimiz. Şimdi bebeği emzirirken pozisyondan önce bebeği nasıl tutacağımız çok önemli. Bebeğin başından mutlaka destekliyoruz. Ve tutarken eskiden şöyle makaslama yöntemiyle tutuyorlardı.
Hı.
Bu şekilde değil, daha C şekli dediğimiz göğsünü alttan tutup şu şekilde bebeği göğsümüzü tutuyoruz. Şimdi makasladığımız zaman göğsün o kahverengi bölgesinin tam hemen altında süt adacıkları var. Siz makaslayarak süt adacığına gelen kanalın önünü parmağınızı tıkıyorsunuz ve o kanalın içindeki süt kalıyor sadece içeriye.
Evet.
Yukarıdan gelişini engellemiş oluyorsunuz.
Hı. Evet.
O yüzden bunu yapmıyoruz. Daha C şeklinde tutuyoruz böyle bir pozisyonda.
Hı hı.
Bebekle anne karın karına olması çok önemli.
Hı hı.
Göğsünün ucu bebeğin burnuyla birbirine paralel ve bebeğin üstüne eğilerek değil, bebeği kendinize çekerek emziriyorsunuz.
Kendi.
Bunlara dikkat ettikten sonra bu normal klasik yöntemdir. Bebeğin başından destekli, bütün vücudu, bacakları sizin karnınıza doğru.
Hı hı.
Şu diğer kolu böyle aşağı arka tarafa doğru olabilir ya da aşağıda serbest kalabilir ve başı da destekli. Bu şekilde tuttuk ve emzirdiğimizde bebeği kendimize çekiyoruz. Üstüne eğilmiyoruz. Başını kafasını arkadan iteklemiyoruz. Çünkü bebeğin başının arkasına ittiğiniz zaman bir refleks olarak bebek geri kafayı iter ve hani o arada göğsünü almadı diye endişelenir anneler.
Geriye çek. Hı.
Bu bir klasik yöntem. Şimdi bazı bebekler böyle emerken bu göğse geçtiğinde, yani öbür göğse geçtiğinde birebir paralel hareketle tutuyorsunuz. Fakat bu şekilde almayabiliyorlar.
Hı.
Ya da anneye ters gelmiş olabiliyor. O zaman şu şekilde tuttuğumuz bebeği futbol topu dediğimiz yöntemle bu sefer yine bacaklarını istiyorsanız arasından da geçirebilirsiniz emzi. Kafasını yine elimizle destekliyoruz.
Hı hı.
Ayakları arka tarafımıza doğru serbest kalıyor. Bu el istediği zaman üst tarafta tutabilir. Yine göğüs ucu, göğüs burnu birbirimize paralel.
Hı hı.
Yine aşağıdan tutup şu şekilde kafasıyla tutuyoruz. Bebek bu tarafta emerken bu tarafı da sadece pozisyonu kaydırdığımız için eğer bebek tek yönde emiyorsa bir yöntemi de bu şekilde öbür tarafı da aynı emzir.
Hı.
Sanki bebek aynı göğüse emiyormuş gibi hissediyor.
Çaktırmadan. <laughs>
Bu özellikle bana danışıp hani bir göğüs alıyor bir göğüsü almıyor dediğim annelerin çoğunu da kurtaran bir yöntemdir. Ama genelde anne de rahat ettiği pozisyon en ideali.
Evet.
O en ideal yöntem o. Bu futbol tutuşunu ikiz anneler yapabilir. İkisini aynı anda bu şekilde emzirebilir.
Hı.
Özellikle sezeryan dikişli olunca hani bebek şu şekilde yattığında dikişin üstüne geliyor. Bazen rahatsız edebiliyor.
Evet.
O zaman şu yöntem çok daha kolay olabiliyor.
İşe yarıyor.
Bu yöntem işte göğsü büyük olan anneler ya da bebek biraz daha minikse de klasik yöntem çok daha rahat bir yöntemdir. Onun haricinde yatarak da yine bebeğimizi emzirebiliriz. Bunda da yine aynı bebeği bu şekilde koyduğumuzda bu kolumuzu şu şekilde yine başından destekleyip hani klasik yöntemde tutuyormuşuz gibi bebeği kendimize çekerek göğüs ucuyla burun ucu birbirine paralel gelecek. Bu en önemli şey bu ve karın karın olacak ses. Bunlara dikkat ettikten sonra bebek kendi hani göğsünüzü alır. Doğru emme tekniği de çok önemli. Yani bu yöntemlerin dışında bebeğin göğüs ucu, göğsü komple alabilmesini dikkat etmemiz gerekiyor. Emzirmede en önemli noktalardan bir tanesi. Şimdi bebekler doğduklarında arama ve emme refleksiyle doğarlar.
Evet.
O yüzden bebeğin göğsünüzüne emzireceğiniz zaman biraz göğsünüzü sıkıp hafiften sütünüzü göğüs ucuna sürdüğünüzde o kokuyla zaten bebek aranmaya başlar. Zaten acıkmış da olacağı için. Ondan sonra göğsünüzü bebeğe bu ağzını açıp ağzını kocaman açacaktır. Ağzı kocaman açtığında kahverengi bölgenin sadece ucu değil, kahverengi bölgenin komplesinin bebeğin ağzının içine alabildiği kadar almasını sağlıyoruz. Ve burada önemli şey, bebek komple eğer kahverengi bölgeyi aldıysa emerken cuk cuk diye bir ses çıkmaz. Daha böyle dolgun ve şurada bir yutma iyi.
Buradan geliyor değil mi?
O arada anneler bakabilir, yuttuğunu görebilir. Biraz yorulup ara verip kendisini çektiğinde bebek göğüs ucunu yakalar hemen. İlk zamanlarda, evet, ilk zamanlarda annelerin göğüs ucu acır, bir sıkıntı olur.
Emzik gibi kullanmaya başlıyor.
Genelde bu oradan kaçar. Yani ilk başta çok güzel tutturursunuz. Sonra bebek yorulur, biraz kendini çektiğinde sadece ucunu almaya başlar. O zaman şöyle düşünün, biz bir şey çiğnediğimizde nasıl çuk çuk diye bir ses çıkar.
Hı hı.
O çuk çuk diye bir ses çıktığı zaman bir problem var demektir. Yutkunmasını dikkat edebilirler. Sütün her seferinde yutacaktır bebek. Bir de kulakları oynar minik minik.
Öyle mi?
Doğru teknikte emiyorsa genelde kulaklarında böyle minik bir hareket görülebilir. Her bebekte olmasa da hani kulaklarında böyle bir o yutkunmaya bağlı olarak oradaki kaslar herhalde kulaklarını biraz oynatıyor.
Hiç dikkat etmedim ona. Ha, tabii.
Ona dikkat etmek gerekiyor.
Ama şey çok önemli, yani göğüs ucu yara olduğu için bebeğini, ki o çok büyük bir acı biliyorum, bebeğini emzirmekten vazgeçen anneler var.
Acı. Evet.
Halbuki bunun püf noktası bütün kahverengi bölgenin, göğsün kahverengi bölgesinin bebeğin ağzının olması.
Bebek.
Kesinlikle ne kadar emzirirseniz emzirin asla yara olmuyor.
Evet, aynen öyle. İlk günlerde biraz hassasiyet olsa da işte göğsü yumuşatacak, içinde lanolin bir krem sürmek ya da E vitamini kapsüllerini delip onu sürdüğünüzde biraz açık bırakıp kurusun.
Hı hı. Evet, kremlerle. Hı hı.
Ondan sonra da hiçbir sıkıntı olmayacaktır.